Herkese merhabalar. Bugün nasılsınız? Ben Beste izle kanalından Beste. Bugün elimizde Play Doh'lar var. Play Doh oyun hamurlarıyla ne yapacağız bilin bakalım. Pizza! Pizza yapacağız onun için. Yakaladım. Evet, yakaladım. Burada değişik değişik hayvan figürleri yapmışlar. Biz de bugün pizza yapacağız. Oyun hamurlarımızı dizelim. Bir sürü de renk varmış. Ne güzel renkler bunlar böyle. Gördüğünüz gibi benim bir sürü malzemem var. Bu malzemelerle neler yapabilirmişiz bakalım. Kek kalıpları. <gasps> Uzay mekiği, uzay mekiği falan var. Çok hoş. Ondan sonra düzleştirmek için rulo, oklava ve kesici aletler. Hadi başlayalım. Ne yapalım o zaman? Pizza yapalım. Pizza! Pizza, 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 pizza. Pizzayı ben çok severim pizzayı. Ama böyle hamuru ince ince olacak. Böyle kalın kalın olmayacak. Pide gibi. O zaman pide yerim. Neden pizza yiyeyim? İnce hamurlu olacak. Bol malzemeli olacak. Böyle yapıyorum ve oklavamı alıp güzel bir hamur açıyorum. Hop. Evet, pizza hamuru nasıl olur? Pizza hamuru yuvarlak olur. Yuvarlak. Şimdi bunu kaldıralım. Çünkü pizzanın yuvarlağını bozdum. Çünkü pizzanın içini yapacağız. Yani soslu kısmını. Ay gözüm yandı. Soğan mı pişiriyor ya Rabbim? Nerede? Gözüm görmüyor. Acı sos yapalım. Salçalı sos yapalım. O kadar etkisi büyük oldu ki gözlerim yanıyor. Gözlerimin yaşardığını çok net bir şekilde görebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar biz soğan üretimi yapıyoruz evde. Soğanlı bitkiler. Evet. Alıyorum. Bence bu kadar yeter. Ve yine merdane mi? Neydi bunun adı? Oklava. Oklava yardımıyla. Bence buna merdane de denebilir. Siz merdane de diyebilirsiniz. Açıyorum ve bence bu kadar yeterli. Ve koydum.
Şimdi bana ne lazım? Bana sarı lazım. Sarı ne peki? Peynir ya da kaşar. Kaşar peyniri. Biz kaşar peyniri severiz. Kaşar peyniri nasıl oluyor? Pizzada böyle tel tel oluyor. Tel tel yapmak için önce onu açıyorum. Harika, hop. Sonra ortadan ikiye kesiyorum ya da kesemiyorum. Sonra tel tel miş gibi doğruyorum. Harika oldu. Şimdi pizzamızı alalım. Üzerine serpiştirelim. İyi görebiliyor musunuz? Bunu biraz daha keselim. Bayağı kalın olmuş çünkü. Ne kadar güzel, pratik bir alet bu. Bunun sanırım gerçekten işe yaradığını söyleyebiliriz. Her eve lazım. Uhu. Harika. Dışarıda video çekelim mi? İster misiniz? Yorumlara yazın. Kimler dışarıda video çekmemi istiyor? Mesela alışveriş videosu gibi. İşte ne bileyim modayla alakalı video ister misiniz? Eğer böyle şeyler istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Yeter ki benden isteyin. Şekerlerim. Hop. Hop hop. Hop. Ah, bu örtünün dili olsa da konuşsa. Neler çektim neler. Ah, bu örtünün bir dili olsa, anlatsa dünya sarsılsa.
Yok, çok oynamanın hiç zararı yok. Eğlenceden ölen varsa söyle, varsa söyle. Bestoş bulsana bir bana bir çare. Aday nay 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 nay. Devam yok. Ay yeter artık. Ne peynirmiş. Evet, peynirimiz de hazır. Şimdi ne kaldı geriye? Sucuk, zeytin. Aa, şunlardan da sucuk yapabiliriz. Sucuk, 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 sucuk. Salam, sosis ve sucuk. Bunu böyle yapalım. Bunu böyle tam üzerine gelecek şekilde ayarlıyoruz. Ayarlayamıyoruz. Çünkü Beste ters yapıyor onu. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Ve bastıracağım ve pata pata bam. Çok şirin oldu. Biraz daha yapalım. Hadi tekrar. Yuhu, çok şirin oluyorlar. Bir daha, bir daha, bir daha. Çok hoşuma gitti. Şey gibi yapayım mı ben de? Bile Beste abla diyenlere bana. Bülent Ersoy gibi. Ablanız size kurban olsun. Kimse kimseye kurban olmasın. Böyle şeylere gerek yok. Tamam, yeter bu kadar sosis. Şimdi pizzanın olmazsa olmazı duyamadım. Zeytin. Zeytin. Wini wini wini. Ve zeytincik. Ay yani zeytine benzedi. Bütün olmaz mı normalde zeytinler pizzada ama biz organik pizza yapıyoruz. Bir de yeşil zeytin yapalım. Ay fırlatmasaydık iyiydi. Başım döndü soğan kokusunda. Yeşil zeytinlerimizi de yapalım. Biraz iri oldu. Evet, pizzamız oldu ve şahane oldu. Şimdi pizza kesme bıçağımla pizzamı kesiyorum.
Gerçekten pizza kesilirken böyle oluyor. Evet, bir dilim pizza alıyorum. Çok lezzetliymiş. Play-Doh'tan oyun hamuru pizza. Evde deneyin. <laughs> Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.